Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı ses oyunu oynayacağız. Mesela ben susacağım, siz de dinleyeceksiniz. Ve hem eğlenceli hem de sesler var. Mesela. Ay, tiskindim. Arkadaşlar bu bilimsel şey de var. Ben bunu bir ara bozmuştum. Arkadaşlar oradaki hareket ediyor. Gördüğünüz gibi saçmaladı. Oyunun sesi çok. Şimdi de hiç ses yok. Ha, buradan kısmam gerekiyor. Arkadaşlar bu arada bakın. Ay ben buna bayılıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, isterseniz yazabilirsiniz hangisini yapayım. Ve bunu ben yapmayı bilmiyorum. Böyle mi çevireceğiz, ne yapacağız bilmiyorum. Onu da yorumlar, bu oyunu bilenler varsa yorumlarda yazarsa sevinirim. Arkadaşlar ben çok güzel böyle çamurdan şeyler yaparım. Bilir misiniz benim el yeteneğimi? Bunda çok iyi ses yok. Ne? Tamam. Dur ben bunları düz... Aman. Bozdum. <laughs> Bu ne? Deldim arkasını masanın. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu salatalık mı? Bana yorumlarda söylerseniz sevinirim. Baksanıza salatalığın üstünde şu şey yok. <laughs> Canım çekti.
Canım çekti. Keşke böyle şeyler yense. Hemen sipariş ederim. Ay çok güzel ses çıkıyor. Arkadaşlar el yazısı olanlar varsa bana burada ne yazdığını <laughs> söyleyebilir mi? Arkadaşlar bu arada like atarsanız çok sevinirim. Tabi buradaki yazı gözüküyor. Selena Melena. <laughs> Uje yapacağım. Uje. Ben çok seviyorum böyle rengarenk yapmayı. Hayır dur, daha değil. Hayır dur. Dur. Tamam. Bu renk güzel. Ben sevdim. Hoppa. Arkadaşlar bu renk harika. Ha bu tam beyaz. Bu beyaz olan beyaz. Duvar boyarmış gibi ses çıkarıyor. Siyahın tonuna bayıldım. Gidiyorum. Arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Demin söylemiştim diye hatırlıyorum. Başka bir parmak geliyor. Arkadaşlar bu nasıl kullanıyor? Yorumlarda yazar mısınız? Ben babamın telefon numarasını yazacağım ve arayacağım. Belki çalarsa diye. <laughs> Ya çok güzel ses çıkarıyorsun. Ya ben seninle oynamam, çok güzel ses. Arkadaşlar şimdi geçelim. En iyi ses çıkarana. En iyi ses çıkaran. Hadi ben susuyorum. <laughs> Like atın. Like atın. Like atın. Abone olun. Like atın. Abone olun. Like atıp abone olun. Like atın. Abone olun. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Like atın. Like. Like. Like atın. Like atın. Like atın. Arkadaşlar, parmağımı şaklattım. İnşallah hipnoz olup abone olmuşsunuzdur. Klavye sesi. Arkadaşlar bunu tablete oynatarak yapıyoruz. Nedense o yüzden onu yapmayı çok istemiyorum. Like atın, like atın, like atın, like atın, like atın. Like attınız, evet biliyorum. Bu böyle normalde. Şimdi anlamadım.
Arkadaşlar bir dakika, en güzel sürprize gidelim. Arkadaşlar geri geldim. Ve bununla geri geldim. Bir dakika, buraya bir şey yazacağım. Bununla mı harf küçülüyordu? Bir dakika. Ya yumuşak G yok. Ben mi göremiyorum? Ama. Yazdım. Enter. Şimdi arkadaşlar buna geçelim. Çok korkunç ses. Bitti. Ama ben bunu yenemem ki. Tövbe tövbe. Ya tövbe tövbe, ben korktum bu sesten. Zaten korkuyordum. Bitti. And the victory. Bu buraya oturmuyor mu? Oturmaz. Aa, oturdu. İnşallah. Ya. Sinir bozucu.
Aa, kafayı yiyeceğim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Fazladan bile dakika oldu. Ne bu? Bu ses mi? Bu ne? Oha. Bayıldım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Çok fazla süre geçti. Hepsini göstermek isterdim. Görüşmek üzere. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere ve bay bay.